Şimdi sen kalkıp gidiyorsun. Git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar. Gitsinler. Oysa ben senin gözlerinsiz edemem bilirsin. Oysa Allah bilir. Bugün iyi uyanmıştık. Sevgideydi ilk açılışı gözlerimizin. Sırf ondaydı. Bir kuş konmuş parmaklarıma uzun uzun ötmüştü. Biz sevişmek gelmiş, bir daha gitmemişti. Yoktu dünlerde, evvelsi günlerdeki yoksulluğumuz. Sanki hiç olmamıştı. Oysa kalbim işte şuracıkta çarpıyordu. Şurada senin gözlerindeki bakımsız mavi, güzel laflı İstanbullar. Şurada da etin çoğalıyordu. Dokundukça lafların, dünyaların. Öyle düzeltici, öyle yerine getiriciydi sevmek. Ki Karaköy Köprüsü'ne yağmur yağarken bıraksalar gökyüzü kendini ikiye bölecekti. Çünkü iki kişiydik. Oysa bir bardak su yetiyordu saçlarını ıslatmaya. Bir dilim ekmeğin bir iki zeytinin başınaydı doymamız. Seni bir kere öpsem ikinin hatrı kalıyordu. İki kere öpeyim desem üçün boynu bükük. Yüzünün bitip vücudunun başladığı yerde memelerim vardı. Memelerin kahramandı sonra. Sonrası iyilik, güzellik.